And why so serious?
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Barış, yeni videoyla karşınızdayım. Bugün sizlerle Payday ikide hileyi göstereceğim arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Hemen hızlıca yapılışına geçelim. İlk başta videonun açıklama kısmında vereceğim iki linki indirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Şöyle. Ondan sonra Steam'den oyunun dosya konumuna giriyoruz hemen hızlıca. Ve bu arada burayı kapatabiliriz. Oyunun dosya konumu. Biraz hasta olduğum için sesim değişik gelebilir, kusura bakmayın. Süper B R T'deki dosyayı taşıyoruz. Süper B R T'yi kapatabiliriz. Ve geldik şu anda videonun en, en can alıcı yere. Buraya attıktan sonra bekliyoruz tabii ki de. Yüklendikten sonra yedek dosya bilgileri için karşılaştır deyip ikini seçip devama tıklıyoruz. Burayı kapatıyoruz. Dosya konumu hala arkada açık kalıyor. Buradan Steam'e geçiyoruz. Başlatıyoruz oyunu. Hata vermesi lazım hile, hilenin olması için. Oyunun hata verip açılmaması lazım. Hata verip açılmadığı zaman hile olmuştur demektir. Oyun açılırsa direkt hile olmamış demektir. Ve gördüğünüz gibi hatayı verdi. Tamam, basıyorum, oyunun dosya konumuna geliyorum. Burada yapmanız gereken bir tek şey mod dosyasının içine girip B'yi silmeniz. Ve oynadıktan sonra hile açılacaktır. Evet. Bir kere daha oynaya tıklamanız yeterlidir. Ve hile açıldı arkadaşlar. Hemen hızlıca gösterelim onu da. Bire basıyorsunuz. Buradan istediğiniz her şeyi yapabilirsiniz arkadaşlar. İsterseniz buradan bütün D L C'leri de açabilirsiniz. Save to Save'e tıklayıp oyundan çıkış yaptığınız zaman bütün D L C'ler açılacaktır. Otomatik. Umarım hile işinize yarar. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.